Kış mevsiminde Gölcük kalderası farklı güzellikte bir doğa peyzajı şöleni sunar. Doğa ve fotoğraf tutkunları Gölcük'e akın eder. Gölcük Tabiat Parkı'na yağan kar, kartpostallık görüntüler oluştururken şansınız varsa güneşli gök mavisini yakalayabilirsiniz. Eşsiz tabiatıyla asırlık ağaçların kar altındaki benzersiz destansı güzellikteki manzaralarında yürümek, saha coğrafyasının çetin kış koşullarına uyum gerektirir. Gölcük Tabiat Parkı kalderası, kar yağışı ve çöken sisin ardından farklı bir güzelliğe bürünür. Türkiye'nin önemli volkanik gölü olan Isparta'daki Gölcük Krater Gölü, Torosların saklı cennetidir. 1387 rakımlı Gölcük, kış aylarında en çok gezilen alanlardan biridir. 126 canlı türüne ev sahipliği yapan Gölcük ve çevresi, 1991 yılında Tabiat Parkı ilan edilerek koruma altına alınmış, Doğa Müzesi konumuyla ve jeolojik oluşumlarıyla da ilgi çeker. Göl sahası her yıl bilim insanlarını ağırlıyor. Isparta'nın yaşayan Doğa Müzesi Gölcük Krater Gölü, şehir merkezine 12 kilometre mesafededir. Kent halkının rekreasyon alanı ihtiyacını karşılamasının yanında yılın dört mevsimi doğa tutkunlarını da ağırlıyor. Zengin biyolojik çeşitliliği ve jeolojik oluşumları nedeniyle 1991 yılında Tabiat Parkı ilan edilen Gölcük ve çevresinde 101'i kuş türü olmak üzere 126 omurgalı yaşıyor. Kızıl tilki, kaya sansarı, sincap, tavşan ve köstebek gibi memelilere de ev sahipliği yapan alanda yaşayan yılkı atlarıyla Gölcük adeta yaşayan bir doğa müzesi konumunda.
Volkanik patlamalar sonucu oluşan Gölcük Gölü'nün çevresindeki volkanik tepeler her yıl bilim insanları ile fotoğraf ve coğrafya tutkunlarını kendine çekiyor. Karaçam ve sedir ağaçlarının çevrelediği Gölcük'te yürüyüş ve bisiklet yollarıyla günübirlik kullanım alanları ile kış mevsiminde kar örtüsü altında iken kafe ve restoranlarda kar keyfinden sonra ısınmak için şekerleme keyfine diyecek olmaz. Göller bölgesinin zirvesindeki saklı cennet halen aktif durumdadır. Kış mevsiminde çıkardığı ılık buhar ile sis görüntüleri görkemli manzaralar sunar. Çevresi karla kaplı ve kar örtüsü altında iken çok sayıda canlı hayvan müdavimleri çevrede geziyor. Tabiat Parkı'nın kalbinde yer alan 76 hektarlık yüz ölçüme sahip Gölcük Gölü ise yer yer 32 metreyi bulan derinliği ile Göller yöresinin en derin göllerinin başında geliyor. Çevresindeki tüm ağaçlar kardan şemsiye almış görüntüleri ayrı bir güzellik sunuyor. Yeniden patlama olasılığı güçlü olan, Torosların volkanik güzeli olan Gölcük Tabiat Parkı'nı ziyaret etmek için en ideal mevsim ilk ve sonbahar olsa da yaz ve kış aylarında da muhteşem güzelliklerini sunan Gölcük, günübirlik gezilerin yanında yakınlarındaki Milas'ta bulunan kamp alanıyla konaklama olanağı da sunuyor. Gölcük Gölü sahası genç ve aktif bir volkandır. En son 24.000 yıl önce patlayan yanardağın yeniden patlayabileceği olasılığı çok güçlü ihtimaldir. Kraterin hareketlerinin sürekli kontrol altında tutulması gerekmektedir. Anadolu Yarımadası dört mevsimi bünyesinde barındırırken zengin jeolojik ve biyoçeşitlilik olanakları ile Türkiye ülkesinin benzersiz ekosistem kaynaklarının Güneybatı Anadolu bölümü Isparta Gölcük Kalderası'nda bizimle birlikte gezintiye çıkın. Doğa Krallığı'nın destansı sanatına tanık olun.
Mevsime göre farklı renk ve desenlerde, Doğa Ana'nın büyülü seremonilerinde, su ve yeşilin zengin renk paletinde, ekosistemin muhteşem kokusu ile efsunlanın, meditasyon yapın. Günün her zamanında ve her anında ışık koşullarına bağlı değişen renkleriyle muhteşem güzellikte görseller sunan ve Burdur ili Ağlasun sınırları içerisinde bulunan Sagalassos Antik Kenti'ne sınırı bulunan Isparta Gölcük Tabiat Parkı mikro iklimi sayesinde günübirlik yayla turizmine uygundur. Araç ile veya yürüyerek gölün etrafı dolaşılabilir. Özellikle yürüyerek dolaşıldığında her an doğanın en güzel yaratıcı sürprizleri ile karşılaşabilirsiniz. Kıyılarda dolaşıldığında suyun benzersiz renk ve desenlerine tanık olacak ve en güzel fotoğraf karelerini kayda alabileceksiniz. En iyisi mi gelin, burada çadırınızı kurun ve sabır ile gözlemleyin. Yöre halkı göl sahasında olta balıkçılığı, bisiklet sporu, piknik, doğa yürüyüşü, fotoğrafçılık aktiviteleri ve günübirlik piknik etkinlikleri yapıyor. Patlama krateri olan Nemrut Kalderası ile birlikte ülkemizin iki kalderasından biridir. Batı Anadolu'nun tek kalderasıdır. Bu nedenle korunması gereken bir yerdir. Isparta merkez ilçenin güneybatısında bulunan Gölcük Tabiat Parkı, Isparta şehrinde piknik ve dinlence yeri olarak kullanılabilecek en gözde yerlerden sayılır. Tabiat Parkı ismini içerisinde barındırdığı Gölcük Gölü'nden almaktadır. Gölcük Gölü ve etrafındaki doğal güzellikleri ile görülmeye değer manzaralara sahiptir. Bu doğal güzellikler 2008 yılında bölgenin Tabiat Parkı olarak ilan edilmesiyle koruma altına alınmıştır. Genelde yağmur suları ve dipten kaynayan kaynaklarla beslenen Gölcük'ün suyunda son yıllarda biraz azalma gözlenmektedir. Göl kapalı havza halinde olmasına rağmen suyu tatlıdır. Göl çukurluğunun çevresindeki tepeler göle dik inerler. Yalnız gölün güneydoğusundaki kumlu tepelerin altında kütle halinde dik bazalt kayaları vardır.